Evet, oyun günlüklerinden herkese merhaba. Bu bir duyurudur. Bu duyuru ne yazık ki bilgisayarımın, size de göstermek isterim. Görmek istersiniz. Gösteriyorum şu an. RAM'i oradan anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi RAM'im 2 GB. 32 bit işlem sistemim var. Yani bir bok yapamıyor bilgisayarım. Ben bunu 16 GB, 16 GB'lık var mı tam bilemiyorum. 6 GB'lık varmış. 4'lük varmış. Ben 6'lık veya 16'lık almak istiyorum. Yani tam oyuncu bilgisayarı. Onu alana kadar, daha doğrusu birkaç haftaya falan sanırım alabilirim. Belki, yani tam bilemiyorum. Evi satınca, taşınınca yapabileceğiz sanırım. Para olacak yani, money money money. <laughs> O zaman nasıl diyeyim? Bayağı video gelecek. Böyle yüzü aşan videolar koyulacak. Bir sürü bir sürü bir sürü. Her gün her gün her gün her gün her gün her gün videolar ekleyeceğim. Her gün. Her gün 5 video falan çekebilirim belki. 5 video, 2 video, 3 video ama bir koymam. Yani koyarsam da bazı durumlardan dolayısıyla koyarım. Yani aşağı inmem gerekir. Yani gitmem gerekir. Evden çıkmam lazım. O tür şeyler işte. Bu arada ne oluyor bilmiyorum, az önce ne oldu bilmiyorum. Ekran siyahlaştı böyle. Anam! Neyse. O yüzden çok üzüldüm böyle olduğu için. Minecraft ya. Minecraft'ı niye oynayamıyorum? Minecraft'ı oynayabilmesi gerekir. Gerekir ya. Minecraft'ın o kadar da yüksek bir şeyi olamaz ki. Yani şaştım. Şaşırdım yani. Kötü oldu. Ama yanıma oyuncular gelirse o arkadaşlarım çekebilir belki. O arkadaşlarım da çekebilir. Bana yollar. Ben de oradan koyabilirim YouTube'a. Tabii beni ekleyip ben video çekerim. Gel sen de çekmek isterim ve ben de videolarda yer almak istiyorum. Bu tür şeyler istiyorsanız beni yine göstereceğim ben. Göstermekten bir şey olmaz. Arkadaşlara açarsa tabii. Steam. Steam senin. Video çektiğim için oluyor ya. <laughs> İşte No Saxon Hell şu bilmem ne. Bu işarete hiç ismini öğrenmedim. Öğrenmek de meraklı değilim. Öğrenmiş olsam da yani Aklımda tutmam. Bana gereksiz bir şey bu. Neyse, Assassin's TR. Assassin's TR. Ay, su içelim beyler. Çok sıcak. Ölüyorum ya. Şimdi birçoğunuz der İstanbul nerede oturuyorsun? İstanbul'dayım. İstanbul doğumluyum. Ama yani koyulacak. Bir şu bilgisayar hallolsun. Benim bir arkadaşım var. Çok iyi video çekiyor. Çok kastırmadan çekebiliyor. Çok güzel çekiyor. O arkadaşım bana yardım edebilir. Demirkan olabilir bu veya Emirhan olabilir. Emirhan bana Minecraft'ta premium üyelik verdi bir tane. Ama ben kendi üyeliğimi de yapmak istiyorum. O yüzden 10 TL'ye gideceğim. 212'den alacağım. Ucuz yani beyler. Siz de kaçırmayın. 212'de 10 TL'ye böyle. Dianora Teknosa'ya geldi. Kaçırmayın. Bence bir an önce premium olun. Böylece serverlara da girebilirsiniz. Neyse. O zaman hoşça kalın diyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ve sıcaktan pişmeyin diyeyim. Ne yapayım? Hoşça kalın.